Merhaba sevgili izleyenler. Bu videoda sizlere topukdikeni oluşumu, etkileri, süreci ve evde uyguladığım tedavi yöntemini anlatacağım. Topukdikeni, topuk kemiğinin alt kısmında kalsiyum birikmesiyle oluşan kemiksi bir çıkıntıdır. Topukdikeni tedavi edilmediği takdirde yaşanan yürüyüş bozukluğu ile birlikte orantısız yüklenme nedeniyle eklem kireçlenmelerine yol açabilir. Yürüyüşünüzü değiştireceği için ayak, diz, kalça ve sırt problemleri yaşanabilir. Özellikle sabah uyanıp ayaklarınızı yere bastığınızda topukta şiddetli ağrı hissedersiniz. Sonrasında ise ağrı hafifler. Bende topuk dikeninin oluşmasının sebebi ise işimin gereği çoğunlukla ayakta durmam ve ek olarak da tabanı sert olan ayakkabı kullanmamdan dolayı. Topukdikeni ağrısını şu şekilde tarif edebilirim. Topuğuma çivi batırılıyormuş gibi tek bir noktada toplanan keskin noktasal bir ağrı. Artık gelelim benim evde uyguladığım tedavi yöntemine. Topukdikeni hangi ayağınızdaysa ayak parmaklarınızı yer veya el yardımıyla iyice baskı uygulayın, gerginleştirin. Bu sırada topuğunuza buz koyun. Tabi buzları bir beze koyarak uygulayın ki teniniz buzdan dolayı yanmasın. Bu uygulamayı 5 dakika boyunca 3 kere tekrarlayın. Gün sonu yorgunluğunuzu attıktan sonra bu işlemi yapabilirsiniz. Günden güne ağrının azaldığını fark edeceksiniz. Bir başka uygulama ise elma sirkesini bir havluya dökerek topuğunuza sarın. Yarım saat durması yeterlidir. Elma sirkesi topuğunuzdaki ağrıyı ve iltihabı azaltır. Bu söylediğim uygulamalar ayağınızı rahatlatır. Ağrılar iyice geçince uygulamaları bırakabilirsiniz. Benim evde uyguladığım yöntemler bu şekilde. Topuk dikeninin tamamen geçmesi içinse kök nedeni bulup ortadan kaldırmanız gerekir. Ağrılar hiçbir şekilde geçmiyorsa doktora başvurmanızda fayda var. Umarım size faydalı bilgiler vermişimdir. Sağlıklı günlere.